İşte Analiz programı olarak Batman'da Emlak 72'ye konuk olduk ve yanımızda Süleyman Bey var. Süleyman Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Süleyman Sincar, 1974 Batman doğumluyum. Doğma büyüme buralıyım. Bölgede farklı yerlerde Diyarbakır, Urfa, değişik yerlerde kalmışlığım oldu. Eğitim veya diğer iş icabı. Ama uzun süredir Batman'dayım.
Bizlere firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Emlak işine önce bir uluslararası bir firmayla başladım. Antalya'da başladım. Onlarla bir süre çalıştıktan sonra daha sonra memlekette gelip burada işlerimizi devam ettirmek üzere buraya geldik. Yaklaşık bir yıldır burada Emlak 72 olarak 72 Batman plakası kurduk firmamızı. Burada devam ediyoruz şu anda. Firma olarak yetki belgemizi aldık. Bütün resmi evraklarımızı bitirdik. Müşterilerimize düzgün bir şekilde resmi olarak işlerimizi yapmaya çalışıyoruz.
Hizmet alanlarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Yeni çıkan yönetmelikte de emlakçılar sadece emlakçılık yapacak. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi falan çıktı onunla ilgili. Yönetmelik çıktı. Başka herhangi bir iş yapılamayacak. Bu bağlamda zaten meslek olarak da biz de sadece emlak işleri yapıyoruz. Gayrimenkul, emlak. Tabii bunun yanında ister istemez emlak değerleme işleri, gelen müşterilerimizin piyasa fiyatı ne? Şimdi fiyatını bilmeyen vatandaşlarımız oluyor zaman zaman haliyle. Yani her gün herkesin alıp sattığı bir şey değil. Ev alma, arsa alma, işte iş yeri, dükkan falan. Öncelikle bir fiyat belirlemesi çalışması. O önemli. Piyasa koşullarına göre yüksek veya düşük olabiliyor vatandaşın istediği fiyat. Biz ortalama fiyatı belirlemeye çalışıyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.